Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size uçumdaki kuşlarımı tanıtacağım. Uçurduğum kuşları tanıtacağım. Aa, bir tane de karga geldi. O çok bir fena bir karga. Ha. Ne yapmaya çalışıyorsun dayı? Şimdi e, Ankara dönüşü, Ankara şampiyonu, Ankara'da üç dört tane kupa almış kardeşimiz Samet Yıldırım iki tane kuş verdi arkadaşlar. Bakın bir tanesi şuradaki sabuni. Bir tanesi şu çakmaklı. Yine Ankara'dan gelme hediye bir tane dumanlımız var orada bakın. Birol abi verdi onda. Mardinli Birol abi verdi şu dumanlıyı. üç. Ee, bir tane de şurada sabunimiz var. Nerede o cüsseli sabunu? Şu bakın. Şu sabunimiz. Bunu da Kartal'dan, Yakacık'tan Ali kardeşim verdi. Hani kümes ziyaretine gitmiştim. Hatta kuş oynatmıştı bana, uçurmuştu. O uçurduğu kuşun yavrusudur arkadaşlar o. Bu dördünü seyisleri Müge Hanım'la birlikte uçuruyorum. Müge Hanım kılavuzluk yapıyor. Bu beşini bir uçuruyorum arkadaşlar. Bu uçan ilk grup. Onların peşi sıra, yani bu kuşları uçurduktan sonra onların peşi sırada Kocaeli Kartepe kümes ziyaretinde Emre Şirin kardeşim üç tane kuş hediye etti. Bakın dumanlı bir, kardeşi arkası dönük, mavi iki, çok gençler. Bir tane de Mardin beyazı. Emre Şirin kardeşimin hediye etti. Onları da alıştırdım şimdi, uçurtuyorum, kovalıyorum. Onlar üç. Bir takım perdeli var. Bakın arkası dönük. Perde ayaklı kuşlarımız var. Bunlardan bir tanesi kırıldı. Tedavi ediyorum, ilaç veriyorum, ateş düşürücü, antibiyotik. beş. Bir tane Yalçın abimin, Yalçın Akkoç abimin hediye ettiği arka tepe Araplar vardı. Kardeşini martı kovaladı, piyasada yok. altı. Bunlar da bir grup arkadaşlar. Yani altı, beş daha on bir tane kuş. Kılavuz kuşumuzla birlikte on bir tane kuş olması lazım. Sayalım. üç, beş, altı, yedi, on, on bir, on iki. Pardon, yanlış saydık. dört tane ilk grupta var. Uçkun grup var. İlk uçurduğum grup Ankara'dan gelen kuşlar ve Kartal Yakacık'tan Ali kardeşimizin hediye ettiği kuş dört.
Kılavuzları Müge Hanım beş. Toplam on iki kuş var. Geri kalan yedi tanesinde yedi tanesi de bir grup arkadaşlar. iki tane perdeli kuşumuz var. Bir tanesi orada, bir tanesi burada, iki. Emre Şirin kardeşimizin hediye ettiği üç tane kuş var. Dumanlı, yanındaki mavi kardeşiyle birlikte. Bir de orada arkası dönük Mardin beyazı perdelilerle birlikte beş. Arap altı. Uçurduğumuz kuşlar bunlar arkadaşlar. Bunlara form veriyoruz işte. Bunlara bir şey yapmaya çalışıyoruz. Adam etmeye çalışıyoruz. Bu arada kendimiz de adam olmaya çalışıyoruz. Perdeli kuşlarımızdan bir tanesi kırgın. Ona tedavi yapıyorum arkadaşlar. Ateş düşürücü veriyorum. Hemen oraya at şerefsizler. Maşallah maşallah. Kümesimin göz bebeklerinden Müge Hanım. Size görsel olsun diye kışladım arkadaşlar kuşları. Yoksa dediğim gibi ilk partide Ankara'dan gelen üç tane kuş. Samet Yıldırım kardeşimin hediye ettiği, Birol abi, Mardin'i Birol abinin hediye ettiği üç tane kuş. Bir de Kartal Yakacık'tan Ali kardeşimin hediye ettiği kuşla birlikte dört. Müge Hanım'la beş beş tane kuş uçuruyorum arkadaşlar sabahın ilk saatlerinde. Sonra da e, sonrasında ise diğer e, hediye gelen kuşları uçuruyorum. İşte Emre Şirin kardeşimin hediye ettiği. Arkatepe Arap güvercinimiz var içinde.
Dört. A, e, bir takım perdeli kuşumuz var. Altı. Perdelilerden teki geldi. Onları da uçuracağım. Merak ediyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Şu kardeş fena değil de şu biraz kırıldı. İnşallah atlatacak ya. İnşallah. Emre Şirin'in hediye ettiği kardeşler de indi şu anda aşağıya. Dumanlı ve mavi. Beyaz hala yukarıda. Beyaz da geliyor. Mardin beyazı. Ee, geç kaldınız. Yabaniler hepsini yedi. Geç kaldınız. Yabaniler hepsini yedi. Zaten antrenman verdim arkadaşlar bu sabah kuşlarımıza. Şimdi biraz daha burada gezinsinler, otlansınlar. Toprak yesinler, ot yesinler. Ondan sonra kümesi, kümesi alacağım kuşlarımızı. Akşam tekrar kışlayacağım aynı kadroyu. Yalçın Akkoç abimin hediye ettiği Arap geldi. Kardeşini martı kovaladı bunun. Piyasada yok. Elazığ Arabı. İki gün önce işte martı kovaladı. Bir iki gün önce çıkıp gelebilir yani kardeşim. Umudum var. Bakacağız hep birlikte.
Havalar bu aralar serin gidiyor, bulutlu gidiyor, yağmurlu gidiyor. Kuş uçurmak için bence çok ideal. Çünkü sıcak hayvanları sıkıyor. Arkadaşlar görüşürüz. Herkes Allah'a emanet olsun. İnşallah uçurduğum kuşların kadrosunu anlamışsınızdır. Siz de e, videoları seyrederken hangisinin ne hareket yaptığını bilin diye anlatıyorum. Takip edin diye anlatıyorum. Bu, bu partiden önce uçurduğum bir gökbörü vardı hatırlıyorsanız. Onun kanat altı tüylerini dizmesini bekliyorum. Kanat altı tüylerinde sıkıntı var. Gökbörü şu anda çok güzel bir eş attım ona. Ee, yumurta gördükten sonra kanat altları tüyünü dizdikten sonra tekrar kanat vereceğim kuşumuza. İnşallah o kuşumuza güzel bir performans sergileyecek bize. Herkese Allah'a emanet olsun. Sizi çok seviyorum.